Bir güzelim bir derde düştük, güzelim bir derde düştük. Dile yaslandımalmadım, dalgalandım, boydan açtım, sele yasla. Kılgalandım, boydan açtım. Sele yaslandı, almadım. Sele <laughs> Neler geldi? çekildi karşıma Yola yaslandım anladım Yola yaslandım landı Garibin gönlü be destan, ne çul ister ne fistan. Hal bilmeyence nece dosttan, ele yaslandım ağladım. ele yaslandım. Aslandım almadım. Huday der baksın kara, gönlüm ermedi bahara, dikeni bahara. güle yaslandım Allah'ım dikeni bağrımda yara güle yaslandım Ele yaslandım ağladım Ele yaslandım